Şanlıurfa'da meydana gelen iki ayrı kaza şehir polis kameralarına yansıdı.
Şanlıurfa'da otomobiller, traktör ve motosikletlerin karıştığı iki ayrı kaza şehir polis kameralarına yansıdı. İlk kazada kırmızı ışıkta durmayarak yoluna devam eden ticari taksi otomobile yandan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil yan yattı. Bir diğer kazada ise römork takılı traktör aniden sağa dönüş almaya çalışırken yol kenarında ilerleyen motosiklete çarptı. Motosiklet devrilirken arkasından gelen bir başka motosikletli de kavgaya karışmamak için frene basınca yere devrildi. Sürüklenen motosiklet yol kenarında bekleyen ve aralarında çocukların da olduğu şahısların arasına daldı. Yayalar son anda fark ettikleri motosikletin önünden kaçarak kendilerine çarpmasını engelledi.